Abi girmeyin lütfen.
Korkudan bebeğim.
Nasıl, nasılsınız Banu Hanım?
Çok teşekkürler bebeğim.
Böyle iddialı gözüküyorsunuz, çok şık gözüküyorsunuz.
Öyle mi? Ay, ay canımsınız.
Gecenin en şık isimlerinden diyebiliriz.
Ay canımsınız.
Uzaktan ilk gördüğümüzde gelin geliyor zannettik.
Öyle mi? Damat yok. <laughs>
Banu Hanım hava da çok soğuk bu arada. Yalın ayak indiniz ama.
Ben alışığım parmak ucu yürümeye bebeğim.
Ne kadar sürdü efendim hazırlanmanız?
Nasıl hazırlandınız gece?
Vallahi e, <laughs> güzel, biraz yağmurlu tabii. Ama çok güzel bir gece. Çok mutluyum. Her seferinde bir altın kelebek yakalarım diyorum ama bebeğim benim. Ay, iyi mi yaptım yoksa?
Banu Hanım kaç saat sürdü bu hazırlık?
Ya
Benim mi?
Evet.
nasıl hazırlandınız?
<laughs> Vallahi <laughs> elbise hazır olduğu için beğendiniz mi? Şık mı?
Çok şık görünüyorsunuz.
Çok şık mı bebeğim? Evet, teşekkürler.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Evet, çok güzel gidiyor. İşte Kemal Yıldız biliyorsunuz, ee, evleniyoruz.
Evet.
Ama dünya sinemasından Hollanda Amerikan ortak yapımı Türkiye'den bir star'ın hayatı dünya sinemasında olacak. Ay çikolata yedim pardon. Dünya sinemasında olacak ve İngilizce olarak olacak. Ee, Türkiye'de tabii Türkçe olarak çıkacak. Yani bir starın hayatını Hollywood film yapıyor. Yani daha doğrusu Kemal Bey de bu işin içinde. Böylece bebeğim benim harika bir film gelecek. Banu Alkan'ın hayatı.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun. Çok sağ olun Banu Hanım.
Çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi geceler diliyoruz.
İyi geceler bebeğim.
Tamam.
Sizi seviyorum.
Biz de sizi Tolga, benim mikrofonu ver abi. Şunu alabilir misiniz? Al abi.
Banu Alkan. Yeminle Banu Alkan. Bak çok şak şak çıkar.
Aa o.
Çok şak şak çıkar.
Ne? Yok. Yok.
Bak o düşer seyredin ha. Bak şimdi o düşer seyredin. Kadını uyarmak lazım. Kaldı o bir şey söyleyeceğim. Biriniz gitti yardım etseniz oğlum kadın.
Tolga çekil lan Tolga.
Tolga.
Yardım et diyorlar.
Evet evet yap yap Tolga. Yap Tolga. Tolga yardım et.
Akşamlar, iyi akşamlar.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bengü Hanım, iyiyiz, teşekkürler.
Sağ olun.
Altın Kelebek gecesi neler söyleyeceksiniz?
Kanka öyle bir şey yok.
Evet, Altın Kelebek Gecesi. Ee, çok heyecanlıyım. Güzel gecede olduğum için çok mutluyum. Güzelce hazırlandım. Ee, kıyafetimi hazırladım. Bu akşam e, ne mutlu bana ki ödül vereceğim. Ödül vermeye geldim. Hem de bu güzel gecenin keyfini çıkartmaya geldim.
Ne kadar sürdü efendim hazırlanmanız?
Çok teşekkür ederim.
Çok şık görünüyorsunuz.
Ee, iki saat sürdü ama kıyafetin tabii bana özel dikildiği için bir on beş günlük hikayesi var. Rayza Vanessa yaptı kıyafetimi, bana özel yaptılar. Bu gece böyle güzelce hazırlandım. Keyfim çok yerinde. Çok güzel bir akşam olacak. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
İki saatin sebebi çocuklar mı acaba?
Dur abi.
Yok, gündüzden onunla o işleri hali artık organize yaşayabiliyorum. <laughs> ee, onlar zaten evdelerdi. Ben burada e, yakında bir yerde, bir otelde hazırlandım. Ekibimle beraber. Onlar zaten evde izliyorlar.
Babaya mı kaldı?
Ee, babamız da bugün çalışıyor.
İki çocukla zor oluyor mu böyle?
<laughs> Biz çalışan aileyiz.
Zor oluyor mu böyle geceleri hazırlanmak, işte iş koşturmak?
Ee, ben artık rutini oturttum yani. Ben planımı yaptım. Ee, konsere de gidebiliyorum. Her şeyi çok güzel e, ayarlayabiliyorum. Tabii ki e, yani hani normalde tek başına olmaktansa e, çok fazla bir sorumluluk var. İşte şimdi gelirken de e, tekrar bir aradım. Tekrar bir işte ne yediler, ne içtiler, ne yaptılar, ne yapıyorlar diye sordum ama e, yani işimi yaptığım için çok mutluyum. Onlar da beni şimdi ekrandan izleyecekler evde.
Ödül vereceğim dediğiniz, geçtiğimiz günlerde yine büyük çaplı bir ödül töreni yaşandı.
Evet.
Orada da Mabel Matiz'e aylar öncesinden ödül vereceği söylenmiş. Son gece kendisine bildirilmeden iptal edilmiş.
Aa, haberim yok benim.
Bilmiyorum bilginiz var mı? Bayağı bir ortalıkta ayağa kalktı.
Yok, konuyla ilgili haberim yok ama bu geceyle ilgili şunu söyleyebilirim. Ödül törenleri çok güzel. Ee, birbirimizi alkışlamak çok güzel. Böyle gecelere ihtiyacımız var. Uzun süre bir nakaat dönemi geçirdik hepimiz. Evlerimizde kaldık. Ee, bir şeyler yaşadık falan. Şimdi artık e, hep beraber sarılma zamanı ve e, elimizde çok güzel bir ödül töreni var. Altın Kelebek var. O yüzden de e, şunu söyleyebilirim. Bugüne kadar hiç Altın Kelebek almadım. Çok güzel şeyler yaptım. E, ama e, ona hiçbir zaman takılmadım yani. Hani bu akşam beni hem jürideydim bu arada. E, onu da söyleyeyim. Yani on üç Kasım'da konserimden uyumadan gelip Altın Kelebek jürisinde de bulundum. Çok da keyif aldım. Çok da güzeldi. Her şey de gerçekti. Halk oylaması e, ön plandaydı. Jüri bazı e, stratejik e, kararlar verip halk oylamasında çok önde olan adayları e, tekrar öne geçirdi, geçirdi. Dolayısıyla içerikte bulunmak çok keyifliydi. Bu akşam da rica ettiler, ödül verir misiniz dediler. Ben de bu akşam çok tatlı e, bir gece yaşayacağım. Hem eğleneceğim hem e, birkaç tane arkadaşıma da ödül vereceğim.
Alkışlamayı bilmiyoruz galiba biraz bu konularda.
E, ya ben kimseye bir şey demek e, bana düşmez açıkçası ama birbirimizi alkışlamamız lazım. Şimdi hani bu gece ben ödül vereceğim, seneye e, ben ödül alacağım. Yani bu iş böyle. Sonuçta zamansız bir iş yapıyoruz biz. Biz e, eser e, üretiyoruz biz. Ölümsüz bir şey yapıyoruz. Dolayısıyla ödüllendirilmek, ödül vereni alkışlamak E, bence hayattaki en güzel şey. Bu gece herkes çok şık, çok güzel. Burada görebiliyorum. Hepiniz çok güzel bakıyorsunuz. Dolayısıyla ne keyifli. Yani e, ülkemiz adına da bence çok güzel bir gece. Bütün ödül alan arkadaşlarımı, e, oyuncusunu, işte yönetmenini, dizi oyuncusunu, sanatçısını hepsini gönülden tebrik ediyorum. Kimlerin alacağını da e, bilsem bile bütün adaylar bence çok başarılıydı. Benim vereceğim kategoride de aynı şekilde onu söyleyebilirim. Sahnede de söylemeye çalışacağım.
Sizin kriteriniz ne oldu seçim yaparken?
E, ben birazcık genele bakarak aslında, yani sadece yapılmış e, bir tane işe değil de bütün genel ekip, e, duruş, söylem, müzik, alkış hepsine hepsine genel olarak bakıp böyle bir gönlümce oyumu kullandım. Naçizane. Ee, ama bazen şu da konuşulabiliyor, işte on senedir altın kelebek alıyor. E, istikrar da bence ödüllendirilmeli diye düşünüyorum. O yüzden evet, bazen evet aynı isimler alıyor ama e, hak edeni de e, ödüllendirmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ozan mikrofonu çeker misin lütfen?
Çekemem.
Küçük gün ışığının bebeksi yüzü Azra ile birlikteyiz. En iyi çocuk oyuncu ödülünü aldın Azra. Neler söyleyeceksin?
Ee, bu ödülü almak benim için çok güzel bir şey. Çok heyecanlıydım.
Hı hı.
O kadar mutluyum ki mutluluktan böyle patlayabilirim resmen.
İçeride çok güzel bir konuşma yaptın. Hayvan haklarını da savundun.
Evet.
Herkes hemen büyümüş de küçülmüş Azra dedi senin için.
<laughs>
Nereden çıktı o fikir sahnede bunu konuşmak?
Ee, ben hayvanları çok seviyorum.
Hı hı.
Arada bir bazen böyle e, şeylerde görüyorum. Anneannem televizyon falan açtığında görüyorum.
Hı hı.
Ben de ben de onu söylemek istedim.
İyi ki söyledin. Peki büyüyünce kendine örnek aldığın bir oyuncu var mıydı? İçeride gördüğün ya da genel olarak şunu oyuncuyu örnek alıyorum, şu ablamı örnek alıyorum.
Yok, hepsi, hepsinden azar azar alıyorum <laughs> ve bir tane oluşturuyorum.
Hı hı. Hı. Peki birçok çocuk oyuncunun da önüne geçtin. Bugün ödülü sen aldın. Rakiplerine neler söylemek istersin?
Ee, inşallah onlar da bir gün alır demek isterim.
Hı.
İsterlerse bence yapabilirler.
İnşallah diyelim o zaman.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Şöyle ödülünü bize bir gösterirsen.
Allah.
Heh. Çok teşekkürler. Sağ ol.
Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş bulduk. İyi akşamlar herkese, kolay gelsin. Çok şık gözüküyorsunuz çift olarak. Çok teşekkür ederim. Siz de şık görünüyorsunuz. Teşekkür ederiz.
E, Altın Kelebek Ödülleri, Türkiye'nin önemli ödül törenlerinden bir tanesi. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi bu özel gecede davetli olmak, burada e, sanatçı arkadaşlarımla beraber olmak çok heyecanlı zaten oldukça. Kırmızı halıda olmak, sizlerle konuşmak çok güzel, çok değerli. <clears throat> Güzel bir akşam. Umarım güzel, eğlenceli, hoş geçer.
Siz neler yapıyorsunuz peki?
Ee, ben birazcık ufak bir ara verdim. Spor yapıyorum. E, diyet yapıyorum. Böyle bir kampa girdim. Ufak çaplı bir kampa. Yeni sezon için hazırlanıyorum. Böyle geçiyor şu anda günlerim. Tuana'mla. <laughs> Beraber spora gidiyorum.
Beraberliğiniz nasıl gidiyor peki?
Çok güzel, çok şükür maşallah. Her şey yolunda.
Evliliğe dönük bir şeyler var mı?
Hayırlısı. Hayat ne gösterir bilemeyiz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese.
İyi geceler dileriz.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar, hoş buldum. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sadece bugün için değil, birçok ödül törenine damga vurdunuz şarkılarınızla, birçok ödül aldınız. Ki muhtemelen bugün de alacaksınız diye tahmin ediyoruz.
Bakalım.
Neler söyleyeceksiniz?
Mutluyum, e, heyecanlıyım. E, keyifli yani ödül almak. Yani yaptığımız işlerin karşılığını bu şekilde alıyor olmak bize keyif veriyor. E, dinleyenlerime, sevenlerime teşekkür ederim.
Farklı müzik dallarınızla birlikte özellikle iki bin yirmi iki yılında Shazam'da Sefo, Uzi, Level beş gibi e, özellikle rap furyası damga vurdu diyebiliriz. Siz de birçok ülkede milyonlarca tıklandınız. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yani geldik ve bırakmayacağız gibi gözüküyor. <laughs>
<laughs> İmajınızı sormak istiyorum bir de. Birçok sosyal medyadan da imajınızla alakalı yorumlar yapılıyor. İmaj değişikliğiniz ya da bu imaj makerlığınız var mı?
Yani giymeye çalışıyoruz. Ee, kendimize yakıştırdıklarımızı giyiyoruz. Kimsenin ne dediğiyle de ilgilenmiyoruz bu arada. O şekilde.
Evet, ilgilenmiyoruz deyince müzikle alakalı da size de birçok eleştiri de oluyordur. Son yıllarda hani damga vurdu müziğe, kimdi bu çocuk diye söylemler bile geliyordur sizin kulağınıza da. Bu düşünceleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yavaş yavaş herkes tanıyacak diye düşünüyorum.
Ee, peki Edis'in bir çıkışı vardı. Hani Edis'le ilgili acaba yeni Tarkan mı geliyor denildi ama göründü ki Megastar hep bir Megastar. Sizin böyle bir düşünceniz var mı Türkiye'de?
Ben bir şey düşünmüyorum o konu hakkında.
Benim kadar konuşmadınız biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler, sağ olun.
Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Güle güle.
Yavaşlat, yavaşlat.
Abi önce röportaj, Sait abi röportaj alalım önce. Müsaitiz, boş alalım hemen.
Yapacaksak ceketimi çıkarayım.
Evet.
Abi o taraftan
Aldık mı detayı?
Evet.
Bence bol detay alalım. Gecenin en güzel hanımlarından bir tanesi geldi.
Neredeyse bak bu kardeşim var.
Vallahi gençlere taş çıkarıyorsunuz.
<laughs> Torpil yaptı. Yani yaşlısın mı demek istiyorsun?
Abi.
<laughs> Gafil avlandı.
Galiba öyle demiş bulunduk ama. <laughs> Ödül törenindeyiz ama sizin bir heyecanınız daha var.
Efendim Altın Kelebek gecesine hoş geldiniz.
Bugün oğlunuz yılın en parlayan çıkış yapan oyuncusu ödülünü alacak.
Evet.
Yıldızlarından bir adı.
Neler söyleyecek Şevval Hanım?
Bir de hep e, kadınlara veriyorlarmış. İlk defa bir erkeğe verecekler. Onun tabii e, benim oğlum olması benim için büyük bir gurur. Dünyaya getirdiğim ve yetiştirdiğim oğlum e, bugün ödül alıyor. Gerçekten çok gururluyum ve çok mutluyum.
Evde hazırlanırken beraber mi hazırlandınız? Nasıldı heyecanı?
Yok, o şimdi heyecanlanır ve şey yapar diye çok onu rahatsız etmek istemedim. Ayrı ayrı hazırlandım.
Peki konuştunuz mu? Ne söylediniz? Size ne söyledi ödül alırken vesaire?
O setten koştura koştura geldi. Daha konuşamadık.
Ulaş, Ulaş.
Ödül aldıktan sonra konuşacağız.
Peki.
Çok teşekkür ediyoruz size o zaman.
Tabii çok teşekkür ederim.
İyi eğlenceler dileriz.
Sağ olun size de.
Çok sağ olun. Ebru Yaşar'ı orta
Mersi.
Detay alın.
Evet. Adem gel. Hoş geldin. Güzel bir gece.
Evet, harika bir gece. Valla e, inşallah bol ödüllü bir gece olur bizim adımıza. Heyecanlıyız. E, bir üç dört sanatçımızla buradayız. E, bol bol adaylıklarımız var. Bakalım.
Nasıl hazırlandınız?
Geceye valla özel bir hazırlık yapmadım. Gardırobumdan hazırlandım. <laughs> Şimdi işte Edis'le Zeynep de geliyor, Köfün de geliyor sanatçılarımız.
Eşin, eski eşin.
Ee, evet. Ama Salman. Köfün Salman'la.
Geçtiğimiz günlerde beraber biz Semir'e katıldık.
Evet, Brandweek de burada.
Neler, evet, neler yaşandı içeride?
Neler yaşandı? Gayet güzel bir gündü. Aslında biz e, bu marka konferanslarının bir kısmında e, böyle yer alıyoruz. Hypers olarak da o gün bir günü sahiplendik. E, Zeynep'le yaptığımız oturum da onlardan bir tanesiydi. Bizim organize ettiğimiz. E,
Podyuma, podyuma çıkmadan önce e, aşağıdaki bekleme alanında böyle birbirinizi tanımıyormuş gibi görünen bir görüntü yansıdı.
şimdi çok uzaktan birileri bir şey çekti, onu anlamlandırmış ama normalde biz sahneye tam çıkmadan önce, zaten ondan önce kuliste birlikteydik vesaire.
Hazırlık döneminde.
Hani şunu mu konuşuruz, bunu mu sorarsın falan dediği bir anda aslında. Yani öyle e, ben sonra dış sesle dinleyince bana da tuhaf geldi yani işte kötüler, iyiler falan filan öyle bir şey yok. Normal zaten e, bizim organizasyonumuzdu. Yani orada dolayısıyla orada karşılaşmadık yani.
Peki yeni bir aşk haberleri var yine sizinle ilgili Zeynep Hanım'a çok benzeyen, çok benzeyen e, Elif Hanım.
Bir ayna selfie'si paylaşıldı. Gizem Kaya. Gizem Hanım.
Ya bir benzerlik olduğunu düşünmüyorum e, açıkçası.
Güzel miydi? Elif, Elif değil mi?
Yani e, bekar insanlarız. Hepimizin ilişkileri oluyor. E, bakalım.
İlişki doğru mu?
Ben
Yani
Benzerlik üzerinden görünüyor da.
Yolun başında mısınız?
benzer... Evet evet. Öyle sayılır.
Abi benzerlik de söz konusu Gizem Hanım böyle bir
Ya ben, ben hiç benzetmiyorum ama
Yapalım abi yapalım diyorum. Diyorsun ki
Çok öncesinde de Çağla Hanım'la da adınız çıktı. Bu konuda neler söylemek istersiniz? İkisiyle de aynı arkadaşsınız.
o yani talihsiz, çok yakın arkadaşım Çağla.
Instagram'da da takipleşiyorsunuz.
Ee, o talihsiz yanlış bir haber.
Peki Ediz Bey'le e, Zeynep Hanım ve siz adınız farklı bir konuda duyuruldu. Farklı bir yere lanse oldu.
Evet, bir dans konusu vesaire.
Böyle bir şey doğru mu veya neler söylemek?
Ya da doğru olacak bir şey yok. Zaten e, Edis de, Zeynep de, e, ben de biz çok yakın arkadaşlarız zaten. Hala da öyleyiz. E, bugün de birlikteyiz zaten. E, öyle bir ayrı bir muhabbet yok yani. Ne olabilir?
kim var başka boşta?
O dans muhabbetinden sonra bir konu oldu.
Tamam abi.
Gereksiz bir konuydu zaten. Güldük geçtik.
Ediz Bey'le Zeynep Hanım'ın ilişkisi olabilir mi peki?
Burak çok yavaş.
<laughs> Yok yok. Yok öyle bir ihtimal yok.
Yapabilse yapsın diyeceğim.
Siz tekrardan çalışıyorsunuz, devam ediyorsunuz.
Tabii tabii biz aynı hızla işimize gücümüze devam ediyoruz.
Hadi teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Tolga Bozduman.
Hiç mikrofon görme ki kalabalık olur. Evet, iyi akşamlar Kayra Hanım.
İyi akşamlar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Çok şıksınız. Öncelikle nasıl hazırlandınız bu geceye?
Teşekkür ederim. Setten çıktım, olabildiğince hızlı hazırlandım.
Set demişken bir dönem dizisine dahil oldunuz. Barış Arduç'la birlikte partnersiniz. Neler söyleyeceksiniz? Diziye Fahriye Evcen'in yerine dahil oldunuz aslında. Bir nevi de nasıl bir şey, nasıl oldu sizin için bu serüven, anlatır mısınız?
Ya benim için çok güzel geçiyor süreç. Ekip arkadaşlarımı çok seviyorum. Hepsi çok tatlılar gerçekten. Hazırlık ekibimizden oyuncu arkadaşlarıma. Her şey çok güzel gidiyor. Reytinglerimizden de çok çok memnunuz. Güzel.
Dönem dizisinde oynamak, kılıç sallamak, ata binmek, bunların eğitimini illaki almışsınızdır ama nasıl geçiyor peki? Hani bir set düşünün ki sürekli at, savaş, kılıç.
Ee, üç ay. Hı hı. Evet, e, üç ay boyunca eğitimlerimi aldım. Şu anda onun ekmeğini yiyorum.
Hı hı.
Onun için çok rahat ediyoruz. Yani dört nala sahnelerinde, kılıç sahnelerinde çok rahat ettiğim bir süreç onun için.
Hı hı. Harika o zaman. Gecen güzel olsun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Bir görüntü alalım.
Şöyle alayım Acun Bey.
Nasıl alalım?
Şöyle alalım efendim.
Öyle abi.
<laughs>
Gel çalalım. Merhabalar.
Merhabalar.
Evet efendim, hoş geldiniz diyelim.
Güzel bir akşam. Güzel bir gece. Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir gece. Yani tabii ki bu geceyle ilgili çok güzel şeyler söyleyebilirim. Ama e, en önemli konu e, bu sektörde böyle bir ödül töreninin e, bu kadar ciddi ve güzel bir şekilde yapılabiliyor olması. E, yani e, emek veren bütün kardeşlerimize çok büyük motivasyon olacak diye düşünüyorum. Altın Kelebek e, çok yıllar önceden beri hayatımın önemli bir parçası. E, açıkçası çok da ödül aldığım için çok da mutluyum. E, yani e, halkımızın bu konuda yıllarda beni ödüle layık görmesi beni hep mutlu etti. Bu akşam da ödül alacak kardeşlerimizin, sanatçı dostlarımızın çok mutlu olacağını düşünüyorum. O yüzden ben de e, bu gecenin bir parçası olduğum için mutluyum. Hava da soğuk biliyorsunuz. Ben sizi çok tutmasam mı?
Antalya'da mıydınız? Antalya'dan
Antalya dedim, şimdi Antalya'dan geldim. O yüzden e, bizim takım orada kamptaydı. E, o yüzden e, geç kaldık tabii ki, her zaman gibi.
Gelen taraftarlara seslendiniz.
E, ama e, yani orada da güzel günler geçirdik. E, taraftarımızla beraber takımımız. Şimdi İngiltere uçtular.
misafirleriniz de vardı. üç yüz tane, üç yüz kişi mi özel?
Evet, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi taraftarı getirdik oraya. İngilizler ülkemize bayıldılar. E, taraftarlarımız e, ülkemizi çok sevdi. E, yani teşekkürler, teşekkürler, teşekkürlerden başka hiçbir şey duymadım. E, böyle güzel bir ülkeyi gördüğümüz için ki birçoğu da yeni gelmişti. Çok mutlu oldular. Benim amacım e, açıkçası ülkemizi mümkün olduğu kadar tanıtmak. E, aynı şekilde Hull City'yi de burada tanıtmak. Bir dostluk köprüsü, bir kardeşlik köprüsü ve aslında e, bir e, yakınlaşma istiyorum çok yüksek derecede.
Bu Türkiye'deki Acun abi sevgisi orada da var mı?
Var var.
Hissettiriyor mu kendisini?
Sağ olsunlar. Evet. Yani İngiltere'de E, açıkçası e, her saniye hissediyorum. Sokaklarda her dakika büyük bir sevgi var. E, yolda yürütmüyorlar desem yeridir. O da beni çok mutlu ediyor. E, geç kalmışım, e, beni çağırıyorlar.
Abi ilişkiniz nasıl gidiyor onu da sorsaydık.
Kusura bakmayın. Çok teşekkür ederim. Ne güzel sorular soruyorsun sen. Aferin, süper. Tamam. Yeni başladın.
Yok efendim.
Hayırlı olsun.
Peki acaba bir şey sorsaydık abi.
Tamam.
Altın Kelebek'te.
Fatih abi.
Yok yok sağ olun.
Bir saniye, bir saniye. Evet.
Ee, bazı sanatçı arkadaşlar da e, Altın Kelebek'i protesto etmişlerdi bunu biliyorsunuz.
Ya bir geç kaldım, ne olur beni anons edin. Maaşım. Çok zamanında uzamışım biliyor musun? Çok güzel zamanında. Başta sorsam zorlanırım.